İstek. Çoğu zaman isteklerimizin kabul olduğunun farkına sonradan uyanırız. İsteklerimiz şekil değiştirerek karşımıza çıkar. Bazen değerlendirilmesi gereken bir fırsat, bazen hoşnut olmamızı sağlayan şartlar, bazen ipuçları barındıran isteğimizin bin katı daha iyi bir açılım öngören hayat yolculuğu. Her şeyden önemlisi değerlendirilmesi gereken farklı bakış açıları ile hayatımızı zenginleştiren fikirlere açık bir yaşam tarzı sürmek. Eksiklerimiz veya fazlalığımız, mutluluk ve hüzünlerimiz, olay ve hadiseleri okumadaki maharetimiz %100 önemlidir ve kendimizi tanıma bu işin ilk basamağını oluşturur. Cesaretimizi bilgilerimizle güçlendirip öz eleştirilerden kaçmadan her mutluluğu açacak donelere sahibiz.